Herkese merhaba. Bugün sizlerle bir dosyayı PDF haline nasıl getiririz onu göstereceğim. İster resim ister Word dosyası olur, hiç fark etmiyor. Öncelikle mesela ben şu resmi mesela PDF haline getirmek istiyorum. Bu resim gördüğünüz gibi açılsın. Normal bir sandalye logosu. Ama ben bu resmi PDF haline getireceğim ve PDF haline nasıl getireceğim sizlerle onu paylaşacağım. Gördüğünüz gibi normal bir fotoğraf, PNG halinde olan bir fotoğraf logosu. Ben şimdi bu logoyu PDF haline getireceğim arkadaşlar. Öncelikle smilepdf.com.tr adresine giriyoruz ve bu girdikten sonra bu site üzerinden şunu kapatıyorum. Bakın şöyle tutuyorum. Mesela şunu tuttum, böyle sürükledim. Karşıdan yükleniyor. Tamamlandıktan sonra dosya PDF haline dönüyor arkadaşlar. Şimdi karşıdan yükle tamamlanıyor. Dönüştürme işlemi başladı zaten, bitmek üzere. İşlem bittikten sonra dosya otomatik olarak muhtemelen inecek zaten. Şu anda bekleyelim. Tabi bu internet hızınıza göre dosyanın yapımı veya boyutuna göre değişebilir. Gördüğünüz gibi dosya PDF haline dönüştü arkadaşlar. Sol tarafta zaten var. Smile PDF'in günde 2 ücretsiz deneme yapabiliyormuşuz. Onu söylüyor. Burada isterseniz PDF'i birleştirebilirsiniz. Boyutu küçültebilirsiniz. Burada indir butonuna tıkladığınız anda bakın indir butonuna tıkladım ve dosya PDF olarak çıktı arkadaşlar. Bakın tekrar gösteriyorum. Şuradan bakın PDF olarak dosya dönüştürülmüş şekilde çıktı. Çift tıkladığım zaman örnek veriyorum nedir? Chrome ile tekrar açayım. PDF dosyalar zaten sürümünüzde şey yoksa Chrome ile açılır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dosya PDF haline gelmiş oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.